Hoş geldiniz. Bu videoda Kerim 1545 32 05 ile yapı kapışması oynayacağız.
Evet.
Evet, şimdi ne yapalım onu seçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bu
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapı kapışması.
Sen de mi video çekiyorsun?
Evet.
Olur. Şimdi ne yapacağım?
Kırmızı Kral'la video çekeceğiz.
Şimdi tuvalet yapacağız birinci. Tuvalet yapacağız sayısını.
Kaç dakika?
Kaç dakikada yapacağız? 10 dakikada tuvalet yapmamız lazım. Ben kırmızı kırmızı çünkü kırmızıya geçeceğim.
Ben de maviye geçtim o zaman. Tuvalet yapmaya başlayalım.
Evet. Tuvalet çok zor olmayacak çünkü çok zor bir şey değil. Ne yapalım şimdi?
Evet. Şimdi buradan başlayalım.
Arkadaşlar çok vaktimiz yok. 10 dakikamız var. 10 dakikayı da çok basit yapacağız.
Evet.
Bana göre çok çok vakit. Sen çünkü yapı yapamıyorsun.
Bana da göre.
Ben yapı yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Biraz ben senden çok iyi yapıyorum.
Ben senden iyi yapıyorum lan.
Ben senle daha önce yapı kapışması çekmemiştik. Ben hiç yapı kapışması çekmemiştim.
Ben de çekmedim.
Ama bir arkadaşımız benimle bir yapı kapışması çekmişti. O da Mavi Kral diye bir arkadaşım oluyor. Kendisi.
Evet.
Onun da kanalına benim açıklama.
Beğenip abone olmayı unutmayın benim kanalıma.
Şimdi bu sifonu da koyacağız.
Evet, bunları
Benim tuvalet bitti ya. Ne yaptı galiba?
ne yaptı acaba bilmiyorum.
Galiba diyorum ben. Kendi isteğim. Kuvars bloğundan tuvalet mi olur?
Ben kuvars bloğundan yapmıyorum.
Herkes kuvarstan yapıyor.
Ben yapmıyorum.
Arkadaşlar kuvarstan çok iyi olur mu? Beyaz betondan hangisinden çok iyi olur diyenler yoruma yazsın.
Beyaz betondan diyenler bir yazsın. Kuvarstan diyenler iki yazsın.
Evet. Şimdi ben tuvaletin iç kısmını yapacağım. İç kısmına da su koyacağım. O da sidik olur.
Su su su. Bunlar kim ki daha?
Saçma sağlam.
Tükenmez su yapıyorum. Tükenmez su.
Evet arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız like atın. Bu videoya 20 like gelir.
Bu videoya 30 like gelirse ben Barona modunun ikinci videosunu çekecektim.
Ben de birinci videosunu 20 like gelirse çekeceğim.
Bitti mi yapın?
Hayır. 10 dakika olmadı.
Şimdi ben ne yapayım bilmiyorum. Bitti benim. Buna sıçılır öyle böyle. Ama sıçılır buna. Bak sıçıyorum şu an. Oh mis. Misler gibi sıçıyorum. Sıçmak yapamadım.
Sen sadece sıçmayı bilirsin.
Tuvaletimi yaptım, sıçacağım işte. Şu an arkadaşlar Turkish Bobby bir video koymuş. Evet. Turkish Bobby'yi tanıyanlar like atsın. Bu video bence çok uzun olacak. Bitti mi yapan?
Hayır.
Oldu.
10 dakika olmadı.
Geliyorum, geliyorum. Hay 10 dakikaya da ben. Burada kedim oturuyor. Ne yapıyor bilmiyorum.
Oldu, bitti.
Ha, geliyorum benim yanına. Şimdi bunu jürimiz bugün yok. Bu puan.
Siz puanlayacaksınız.
Dolmuş bu, dolmuş. Arkadaşlar bu dolmuş. Buna ben ondan 3 veriyorum. 3 3. Bunun aşağı toprak.
Siz ondan
Bunun aşağı toprak.
Benimkiye bakalım.
Ne toprak nasıl yiyor? Bak benimkine.
10 bölü 1 verir lan buna.
Ayşe bakın. E seninki de sifon yok, benimki de bak sifon var, sifon sifon.
Ona sifon diyor mu lan?
Evet. Buna ben siliyorum.
Buna lan. Buna lan.
Şart cut cat cut.
Ay.
Silerim seni.
Benimki iyi oldu lan. Seninki 10 bölü 1.
Benimki Ben de seninkine nol veriyorum lan o zaman.
Ne vereyim ben? Şimdi arkadaşlar biz bu yapıları kıralım. Ondan sonra geleceğim. Arkadaşlar şimdi geldim ben.
Evet arkadaşlar ben de geldim. Şimdi
Ne yapacağız? Çektim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Koyun.
Oyun mu? Ne yapıyoruz lan biz?
5 dakikada yapacağız.
Olur.
5 dakika çok gibi gelmiyor ama olur, ben yaparım öyle bir şeyler.
Ben de yaparım.
Koyun.
Nasıl olur? Cevdet abi gibi konuşma lan.
Ha. Cevdet'i tanıyor musun lan sen?
Evet.
Cevdet benim arkadaşım değil. Koyun nerede lan? Koyun nasıl çağırıyoruz?
Ondan bilmiyorsun lan.
Biliyorum lan.
Allah.
Salak.
Sen salak lan.
İşte elimde koyun. İşte Lens. Lens. Benim adım Lens.
Lens aptal gibi konuşuyor lan.
Lens. Abone olun.
Arkadaşlar bana da like
Nereye? En namını görmüyorum ben senin. Sen buralarda gez. Neredesin? Ayağını gördüm lan. Dur orada.
Lan koyunu ne yapıyorsun lan?
Koyun. Koyun nasıl yapıyor ona bakın.
Bak bir yapıyorsun ne yapıyorsun?
Koyun şimdi öldüreyim. Bana rahat bile vermedi. Ben şimdi yün alacağım elime, yapmaya başlayacağım. Kendi kafama göre.
Yap bana ne?
Sana ne? Ben ne yapayım lan seni?
Ben de bu inşaata başlayayım. Ben kendim yap. Yok ben seni yapayım.
Evet. Senden korkan senin gibi olsun.
Olur lan, kavga etme.
Ya bunu. Ben sayısını bile ölçüyorum lan.
Tamam, nereye gidiyorum?
Böyle yaptık. Onu da böyle yaparsak oldu işimiz bitti. Bitti benim senin.
Bacağının altları gitti sadece. Üç boyutu. Hemen 3 boyutu böyleydi galiba. Olmadı bence. Bu olur.
Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu sevenler
like atmasın.
Messi sevenler like atsın. Ronaldo sevenler abone olsun.
Hadi. Ben de onu diyecektim.
Neymar sevenler de yoruma yazsın.
Mbappe sevenler paylaşsın. Paylaş butonuna bas. Paylaş evde WhatsApp.
Mbappe kim severler?
Mbappe çok.
Hızlı lazım.
Ne oldu? Hız olsa her şey de olur.
Hayır.
Hayır. Koyun gitme buradan. Sen olmasan ben yaşayabilirim. Acaba. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza dönelim. Borno'yu tanıyanlar şu an like atsın. Bu video çok uzun olacak. Ben şu an bu videoyu kaçta çekiyorum? Bakayım, ben bir 4'te çekiyorum arkadaşlar. Şu an ben bu videoyu 4'te çekiyorum. Ama sizlerle yarın sabah 7'de varmalıyım. Çünkü ben bu videoyu gece koyup yatacağım. Şu an saat 4. Hala bitirmedik bu koyun. 2 dakika kalmış. Evet. Koyun neredesin? Ağacın üstüne nasıl çıktın lan? Şimdi senin gövdeni yapacağız. Nasıl yapacağız? Nasıl? Çok zor değil.
Pembe. Pembeyi kırılar sever. Erkekler maviyi sever. Oy, çok iyi yaptım.
Neyi çok iyi yaptın lan?
Emoji. Emoji.
Şimdi siyah alalım.
Ne siyah lan? Koyunda siyah yok.
Gözleri ne?
Gözlerim pembe.
Yeşil mi lan?
Pembe. Bu arkadaşlar şimdi like atarsanız zaman biraz artacak. Evet, şimdi zaman arttı. 5 dakikada yapma. Yine 5 dakika kaldı. Evet, ben de. Makinenin bu videoyu kazanana ben 1000 lira veririm. Yapı kapışmasını kazanana. Önceki yapıyı ben kazandım. Çünkü ben senden iyi yapı yaptım.
Evet, ben kazandım.
Ben kazandım. Ne sen kazandın? İzle, kime çok like gelirse o kazanacak. Ben kazandım. Haydi haydi. Ben görüyorum. O klip çok iyi ya. Ben izliyorum. Bunun zırhı niye azalıyor çoğalıyor?
2 dakika kaldı.
Oh, hayır. Nasıl 2 dakika oluyor? Koyunun ortası değişik mi yoksa ben yanlış mı görüyorum?
Ben bitirdim.
Saat bitirmedim. Ben bitiremedim. Benim biraz gideyim mi lan?
Lan burada Enderman.
Sen koydun mu lan?
Hayır, ben koymadım.
Evet, sen koydun, sen koydun.
Ben koymadım diyorum lan.
Sen koydun.
Beni kızdırma lan.
Yiyeceğim istedim lan. Yerini patlattım lan. Lan ben delirtme lan. Bir dahaki videoda beni delirtirsen seni şaşkın yaparım. Arkadaşlar şimdi ben bir hafta sonra, bir haftaya kadar ben çok video koymuş olurum.
Olur, ben yapardım lan.
Çünkü bir hafta var. Bir haftadan sonra arkadaşlar ben 20 gün video koyamayacağım. Çünkü ben bir yere gidiyorum. O zamana kadar kanalımı büyütürseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, ben de koyup bilmeyeceğim. Ben de bu şaşkınla gideceğim.
Sen şaşkın lan. Kel.
Ben kel değilim.
Kel koşsun.
Sen yüzünü gösterecek misin?
Yok.
Kişilerine.
Bu an değil. Aman bilmiyorum, bilmiyorum. Gösterebilirim, göstermeyebilirim. Sence ne yapayım?
Göster.
Neden?
Göster kendini.
Göster kendini lan. Sen neden göstermiyorsun?
Ben göstermeyeceğim.
Ben de göstermeyeceğim işte.
Ya bu oyun ne lan?
Ben koyuyorum. Oraya
Benimkini görecek mi lan?
Öyle koyun lan, kafası olmamış.
Oldu. Hadi.
Arkadaşlar bu yapıdan sonra videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü video çok uzun oldu. Evet. Bekle lan sen.
Bir dakika kaldı.
Hey, gitsene kendi yerine.
Ben bitirdim.
Git Sen bitirdin diye benim yerime gelmek. Jüriye söylerim bak.
Jüri yok lan.
Neden yok?
1, 2.
Biz ona nasıl para verdik?
Var mı yoksa?
Vardı ama hastanedeymiş.
Ne olmuş ona?
Sen gitmişsin.
Ana.
Senin bacağını teyzeni kon.
İşte toprak var.
Hey. Orada dur bakayım. Toprak ırsla oynanmaz. Toprak ırs modunu.
Böyle
Toprak ırs modunu ben bir dakika videoda verecektim. Lan.
Olur, ben de vereceğim.
Nitroksin modumu arkadaşlar shorts videolarından görebilirsiniz. Like atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda 12 kişi çağırıyoruz. O videoyu hemen
8 kişi gözlemiş an.
İzlemiş diyecektim. Gözlemiş demiş.
İzlemeden geçmeyin o videoyu. Nasıl çağrıldığını
gösterdi. Ben de göstermiştim ama hiç kimse izlemiyor beni. Benimkini de 8 kişi izlemiş ama onlar kim izlediyse.
Ha?
Oo, kanlı yağmur yağıyor. Kapat kanlı yağmuru.
Ben yağdırmadım.
Ben de yağdırmadım.
Cevdet gelmiş lan.
Oo, Cevdet kim lan benim yanımda? Oo, bak çok iyi oldu. Oldu, benim de yapım bitti arkadaşlar. Şimdi bununkine gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu ne? <laughs> Aa, bu ne? Böyle de bu koyun şey mi? <laughs> Böyle koyun olmaz. Ben buna bir verdim.
Olur. Sana 0 veriyorum lan ben de.
Verme lan sıfır. Benimki senden iyi oldu.
İzleyiciler.
Sadece kafası yok.
İzleyiciler.
Abone olup like atarsa benimki olacak.
Oldu lan. Yapma.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.